Siparişe ürün ekleme işlemleri. Bu aşamada masaya giriş yaptıktan sonra bizim ana menüde ya da sağ tarafta bulunan menümüzden siparişe ürün ekleyebiliriz. Örneğin ben burada menümün içerisinde gezinerek acı sos, wasabi ve teriyaki sos ekliyorum. Bir ürüne eklediğim kadar, bastığım kadar sipariş içerisindeki miktarı artacaktır. Bu aşamada arttırma ve eksiltme için yine ürünü bir kere ekleyip sol altta bulunan artı ve eksi butonlarıyla siparişe arttırma ve azaltma yapabilirim. Ürünü siparişe eklemenin bir diğer yöntemi ise arama yaparak eklemek. Bu aşamada ben arama butonuna bir kere basıyorum. Eğer ki siparişin içerisine ekleyeceğim ürünün kodunu biliyorsam buradan ürün koduyla arama yapabileceğim gibi yine istersem gelişmiş aramaya basıp direkt olarak ürün ismiyle arama yapabilirim. Yine arama yapmış olduğum ürünü seçip siparişe ekledikten sonra arttırma ve eksiltme yaparak bu ürünün miktarını değiştirebilirim. Siparişe girmiş olduğum ürünleri mutfağa gönderebilmek ve hazırlık sürecini başlatabilmek için sağ altta bulunan yazdır butonuna bir kere basmam gerekiyor. Mutfağa göndermeden önce bazı ürünlere not girmemiz gerekebilir. Bu aşamada not gireceğimiz ürünü seçip üst panelde bulunan notlar butonuna bir kere basıyorum ve yazmak istediğim notu yazıyorum. Sıcak olsun olarak yazdım ve notumu kaydettim. Artık ben bu ürünü mutfağa gönderdiğimde mutfakta hazırlayacak olan kişi bu sıcak olsun ya da sos olmasın ya da neyi belirttiysek onu çok rahatlıkla görebilecektir. Mutfağa göndermiş olduğumuz ürün otomatikmen hazırlanmaya başlar. Bu hazırlık süreci boyunca masanın rengi siyah olarak kalır. Hazırlık bittiğinde ise yeşil konumuna otomatik olarak geçecektir. Yeşil konumda ürünlerin servis edilmesi bekleneceği için ürünleri servis etmek için burada fiyat yazan kısma bir kere tıkladığımızda ürünler masaya servis edildi anlamına gelir ve işletmedeki garson arkadaşlar bu siparişin servis edildiğini ve masanın henüz bir şey beklemediğini anlayacaktır.